Türkiye'de 700 bine yakın kamu işçisinin toplu iş sözleşmesini Mayıs ayı içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımızın da katılımıyla imzalamış olduk. Hak İş ve Türk İş'in de büyük çabalarıyla bu kamu çerçeve protokolünü imzalayabildik. Tabii ki kamuoyundaki beklentilerin üstünde Sayın Cumhurbaşkanımızın da dirayetli tavrıyla, bizlerin de ısrarcı tutumuyla gerçekten yakın tarihimizde karşılaşmadığımız çok önemli bir toplu iş sözleşmesini imzalamış olduk. Sadece toplu iş sözleşmesinin parasal hükümleri değil, diğer hükümleriyle de çok yenilikleri gerçekleştirdiğimiz, gerçekten tüm çalışanlarımızın da takdirini kazanan bir toplu iş sözleşmesini başarıyla imzaladık. Bu toplu iş sözleşmesinin eksik kalan tarafı, özellikle kamu kurumu olarak kabul edilen belediyelerin ve belediyelere bağlı şirketlerin bu kamu çerçeve protokolün dışında tutulma çabaları. Hak İş olarak bu konuda Sayın Çalışma Bakanı'yla bizzat yaptığımız müzakerelerde, görüşmelerde Sayın Cumhurbaşkanı'nın kamu çerçeve protokolünün imza töreninde yaptığı açıklamalar, 6356 sayılı kanunun ek ikinci maddesinde yer alan hükümler, belediyelerin ve bağlı kuruluşların da kamu çerçeve protokolüne dahil olduğunu bize göstermektedir. Ancak hem TÜHİS'in hem de bir kısım çevrelerin itirazıyla bugüne kadar bu konuda bir mesafe alınamamış idi. Son görüşmelerimiz, Sayın Cumhurbaşkanımıza yazdığımız yazılar, Sayın Bakanlığa yazdığımız yazıya bize verilen cevaplar ve Hakem Kurulu'nun almış olduğu kararlar bizim ne kadar haklı olduğumuzu gösteriyor. Bizim bugün de buradan ısrarımız, kamu çerçeve protokollerinin belediyeleri ve bağlı şirketlerle üniversiteleri de bağlayacak şekilde bir düzenlemenin yapılmasıdır. Bu konuda kanunda bir engel yok. Kanun düzenlemesi sıralamış. Bakanlığın bize yazdığı yazıda bir engel yok. Bakanlık da diyor ki buraları kapsamaktadır. Önceki Çalışma Bakanımızın ben bu kamu çerçeve protokolünü sadece TÜHİS üyelerine değil tüm kamu kurumları için, belediyeler ve üniversiteler için de imzaladığını ifade etti. Dolayısıyla aramızdaki ihtilafı yeni bakanla tekrar görüştük. Yeni bakanımızdan da bu kamu çerçeve protokollerinin belediyeler ve bağlı şirketler içinde uygulanması konusunda ısrarımız devam ediyor.